Kaldı kaldı. İzmir'in neresi? Bayraklı'dayım. Gitme. <laughs> İzmir güzel değil mi arkadaşlar ya? Neyse üstüme giyeyim. TikTok çekeceğim. Sonra dışarı çıkayım. Kaldı kaldı. Vay güzel buralar ya. Teşekkür ederim.
Sıcak ya.
Ben de Folkart'ta ofisim orada. Vay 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 orada dolu. Evet aşkım oraya dedim. Nereye gideceksin? Bugün gezelim. Sıkıldım yani böyle şey oldu. Ay, böyle gezmem açılmam lazım canım İzmir'imi böyle Alsancak'ta öyle. Öyle Alsancak'ta böyle bir sürü erkeklerle gezmem. <laughs> Anne konuş ya. Hiç çok... Annem arkadaşlar yayıncı olacakmış sözde. Ne hiç konuşuyor, ne şey yapıyor.
Kendi yayınımda konuşacağım.
Sohbet ediyor.
Seninkinde niye konuşayım? <laughs> Hayırdır birader?
Sana hayırdır lan?
Evet.
Yeter lan!
Abi kadın kalktı oradan korkudan baksana.
Delirtme lan! Ki?
Sokuyor.
Yalan ya, yalandan yalandan.
Yalan yalan yalan.
Annen çok narin ve kibar tabii canım. <laughs> Annemin siz de erkek haline göre. <laughs> Çok kibardır ya.
Doğru söylüyorlar baksana.
Ay. Bir şey diyeceğim.
Yani
Annemin de böyle bizim gibi, bana gibi, benim gibi makyaj yapması yok mu böyle? Mesela annem hiç makyaj yapmıyor tamam mı? Onu şimdi böyle bir kırmızı ruj sürüp böyle. Hani harbiden bir hazırlanma yok mu? Anne harbiden sana bir makyaj yapalım böyle bir güzel.
ben kendim yaparım kızım. Senin makyajın çok abartılı.
Anne sen...
<laughs>
<laughs> Hayır anne böyle güzel bir şey yapalım ne olacak? Abartılı yüzyılda bir makyaj yapıyorsun.
Ne yüzyılda bir evdeyim, ne makyajı Allah Allah. Benim doğal güzelliğim yeter.
Anneme bir makyaj yapalım değil mi böyle?
Ne yapacağım makyaj?
Annen daha güzel.
He.
Anne ne olacak ya? Bir farklılık yap ya.
Ben dışarı çıkınca yapacağım.
Tam kırmızı ruj süreceksin ama.
Ay Allah.
<laughs> Niye? Yani ne var kırmızı rujda? Niye bu kadar sevmiyorsun?
Sevmiyorum.
Cesaretin rengi. Ama şu an herkes kırmızı ruj sürüyor.
Kırmızı seviyorum da ruj olarak seviyorum.
Herkes seviyor şu an kırmızı ruju sürüyor.
Dudak rengi olsun, kahverengi olsun öyle.
Ama evet herkes video çek diyor. Bize de göster yapınca diyor.
Çekeceğim Gözde'yle. Ama beni takibe alın ona göre bak.
Annemi takip alın. Annemin TikTok'larına video atacağız arkadaşlar. Kaldır kol. Abim bir ricam var efendim. Bunlar kim Gözde? Semih'in fanı. Semih'in canlıyı kapatmaya. Şu an PK sohbet yayını açtım.
Bayraklı'nın neresi?
Osman
Aleyküm selam. Osman Gazi. Oo, abi hoş geldin. Thank you. Abinin adını unuttum. Neydi o abinin adı? Abdullah abi. Thank you Abdul.
<laughs> Gözde ya.
Yabancı anne. <laughs> Ne yapayım? Nasılsın? Atma, biz seni özledik. Evet, o yüzden arkadaşlar PK atmıyorum. Sohbet yayını açıyorum sizinle. Ya teşekkürler. Thank you. Bak annem yanımda. My mom. <laughs>
Mama.
İngilizcem çok güzel mama. Vay. Kaldı kollarım. Hello diyor. Oo. Düğün Azar. İzmir'in neresinden? Bayraklı. Aleykümselam aşkım. Yanındaki annem evet. Kaldı kollarım. Benim soyadım da Akgün. Vay. Akraba mıyız kız? Annem genç duruyor. Evet, annem genç arkadaşlar çünkü. Ya. Abi büyük bir yargıçlık yap ya. Bir ekran kaydı alalım, paylaşalım, bir yargıçlık yap. Gözde de İngilizce hocası olur tabii ki de. I will play games. My name. <laughs> 1.65. Aşkiloştom, hoş geldiniz. Kaldı kolları. Hangi semt? Bayraklı'dayım.
Mahmut. Eyvallah. Eyvallah canım. Bebeğim.
Hayatım.
Bebeğim.
Annemin sesini duydunuz mu? Anne bir daha yapsana. Anne bir daha yap.
Hayatım. Erkeğim. Mahmud'um.
Arkadaşlar anne, benim Vallahi anne, benim kimden aldığım belli.
Ay Allah'ım ya.
Anne.
Ha.
Yeter lan.
Hayırdır lan?
Sana yeter lan.
Aa, neden abi, ne oldu, ne yaptık?
Ne diye?
Vallahi annem de... Ay annem de yapıyor arkadaşlar. Ay, vi vi vi.
Yok ya, ben gözden çeyreği bile alamam.
Yapıyorsun annem, farkında değilsin ama böyle şeyse.
Gözden 8 dil var bende, 2, 3.
Vallahi annem de yapıyor.
Annem için, onun için.
Bir telefonuma bakayım ya, sabahtan beri bakmıyorum.
Arkadaşlar annemi 1000 yapalım, yayın açsın kadın. Ben annemi bir görün mesela. Olamaz, eğlence, asıl eğlence gör. Bugün nereye gidelim? Bugün ne yapalım? Bugün arkadaşlarımla buluşayım. Tek tek hepsiyle. Böyle bütün arkadaşlarımı özledim. Görseniz. Şarjımı doldurayım şimdi ben hazırlanana kadar. Sonra size Alsancak'ta yayın açarım. Karşıyaka'da açarım. Bugün nereye gitsem? Vallahi Mine aşkım. Oo, bugün böyle her tarafı gezmek istiyorum. Her tarafı.
Böylesini gördüm.
Sanma geri dönerim. Bir daha seni. <clears throat> Ya. Şarjımı doldurayım, birazdan TikTok çekeriz. <laughs> Evet Aleviyim aşkım. Özkanlara gel. Özkanlar vay. Özkanlar biliyorum. Semih Tokatçı var. Ben PK atmayacağım arkadaşlar. Biraz sohbet yayını açayım dedim. Özlemişim sohbet yayınını. Ben şimdi kapatıyorum. Makyajımı yaptım. Üstümü falan giyeyim. Telefonu biraz şarja koymam lazım. Kapatıp hazırlanıyorum. Size dışarıda yayın açacağım bol bol. Merak etmeyin. Canım İzmir'imi size de göstereceğim. İyi, ben kapatıyorum, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Bay bay. Anne kapatıyorum. Görüşürüz demin.
Hadi görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Beni unutmayın.
Arkadaşlar anneme gidin. Annemin profiline gidin, takip edin.
Bilmiyorlar ki benim profilim'i. Biliyor.
Vallahi bakarız, yapacağız. Kendinize iyi bakın.